Kalem.
Bak öncelikle o zenciye şey imza attı. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün Adana Demirspor futbolcuları bize geç kalacak.
Bugün Adana Demir bilmem ne
Geç kalacak.
Evet.
Sonra göster üstündekini. Tamam, görünmüştür. Dırıdırım. Ben seni çekeceğim. Sen bu taraftan, ben bu taraftan.
Sen buraya bak, ben oraya bakayım.
Benim çocuğum, ben doğurdum.
Havadayken çekeceğim. Zihnin patini.
Evet arkadaşlar. Biz bugün veterinere geç Ay bismillah.
Ne oldu?
Geç kalacağız.
Ama üstten çek biraz.
Ama
Bana pati atamazsın arkadaşım.
Aa, bir tane daha geliyor.
Annesi mi acaba? Aşkım, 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 aşkım yerim seni.
Bir de öpücük at. Öp.
Getir burnunu. Sırmak yok ama.
Ay o ne?
Kan herhalde.
Kanka.
Niye kanıyor?
Buna? Tamam, çektin.
Çektim.
Tamam oldu. Oo, fotoğrafımızı da çeksene. <laughs> Cebimden al öyle çek. Hayır hayır. Çek, önce çekeceğim kendimi.
Ay telefon niye bulanık oldu, bulanıklaştı?
Bak bakayım sen buraya.
Aşkım. Aşkım. Yerim seni. Simpa yapalım hadi. Simpa mıydı? Simba mıydı?
Simba. Dur. Hadi gel. Benim Havadayken çekeceğim.
çocuğum, ben doğurdum.
Bekle yeniden. Bekle, başla dediğimde havaya kaldır. Başla dediğimde havaya kaldır.
Başladı mı?
Hayır.
<laughs> Altına. Elimi işiyormuş bir de. Bizimle geliyor ama. Bak. Evime alsam keşke ama işte.
Özge ya.
Aşkım. O senden korkar asıl. Ama senin annen başka yerde. Ama bu bana alıştı. Bak yürüyemiyor bile. Çok yavaş yürüyor. Aha koştu. Aha. Aha aslan oldu. Acaba cinsiyeti ne? Aa bir tane daha kedi. Bak Tuğçe.
Rahat dursan seveceğim ha. Rahat dursan seveceğim. Sırrım hepinize.
Çok tatlılar ya.
Ne saldırıyorsun sen? Gidecek oyunu. Ben kimi saldırıyorum? Kimi? Ne? Sevmek için geldim. Annem.
Beyazı çok şey ya. Çok hareketli.
Sen ne kadar tatlısın. Şöyle buradan geçmiş mi? Öpeyim de alsın.
Hmm. Aynen.
Özge.
Ne?
Yardıma gel 2 dakika. Böcekten korkuyor musun?
Hı.
Şu Mustafa bir şey yapar mı? Ben kaldırayım, sen sadece şey yap. Böcek. Aylin. Yok yok vallahi. Sabun. Aylin. Maşallahın var. Çiçe.
Villa bana sen lazım.
Güzellik Instagram'ını alabilir miyiz?
Oğuz Gelingo. Ya.
Oğuz Gelingo.
Oğuz Gelingo.
Düzgün çekiyorumdur değil mi? İnşallah. Özge.
Kendinizi YouTube'da göreceksiniz, tamam mı?
YouTube mu? <laughs> Saçmalama. Tuğçe, telefon sana girsin artık, yeter.
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni.
Şuna bak ya. Tutamadım. Suriye geçidi. Suriye'den Türkiye'ye. Türkiye'ye gidiyoruz.
2 saat.
Bum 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 karı gitti. Bum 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 karı gitti.
Azerim geliyor.
Çok sağ olun.
Bu torpağa bu ele sıramızda kimi gelin verek el ele. Ölse ya da eğilmez, düşse dara çetinə.
Uygar xalqımın qurbanam qeyrətinə. Bir yağmur var idi. Yağmurun altında azacık da olsa konserimizi yapabildik. Böyle güzel təşkilat içinde düşünürəm ki alqışlasaq yeri olar, değil mi? Ne güzel bak burada birlik beraberlik içinde güzel bir programlar da sunuyoruz. Ne zaman istesen əziz canımı, bunlar gözlerle al sana kurban. Hey sen müşfikin yanında, kal yine sana kurban. İstesen bu canımı, al yine sana kurban. Sen müşfikin yanında. Hep beraber kuplemiz yenidir. Tarixe göre artık Qarabağ alındı. Şükürler olsun Allah'a, Türk'ün şanlı bayrağı Qarabağda dalgalanır. Elhamdülillah deyirik bugünümüze, şükürler olsun. Beraber Qafqazlardan aşmışıq biz, Türklüyə şan qatmışıq biz. Qafqazlardan aşmışıq biz, Türklüyə şan qatmışıq biz. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asmışıq biz. Türk şanlı bayrağını Qarabağda asmışıq biz. Dağlar səda verib səslənməlidir, səslənməlidir.
Jandarma yazısıyla çek Özge.